Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere son günlerin viral lezzeti olan yeşilim poğaça yapıyorum. Öncelikle dört yüz gram kadar ıspanağın sap kısımlarını alıp güzelce yıkadım. Kuruladıktan sonra robotun içerisine alıp iki çorba kaşığı dolusu tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağı, bir adet yumurta, yarım su bardağı sütü ilave edip robottan çekiyorum. Kullandığım bardak iki yüz milimlik klasik evimizdeki bardaklardan. Şu görüntüyü yakaladıktan sonra poğaçanızın ham maddesini hazırlamış oluyorsunuz. Derince bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu toz şeker, bir paket kabartma tozu ve ben toplamda dört su bardağından biraz daha fazla un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur elde ediyorum. Sizde unun miktarı değişebilir. Lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Elime yapıştığını gördükçe hafiften un serpip hamurumu iki üç dakika boyunca yoğurdum. Masamın üzerinde de hamurumu toparladıktan sonra şöyle bir iki dakika daha yoğurup oldukça güzel bir kıvam elde ettim. Sakız gibi uzuyor diyebilirim. Hamurunuz güzelse poğaçanızın güzel olmaması imkansız. Pişerken inanın ki içerisinde sanki kabartma tozu değil de maya ile yapmışsınız gibi çok güzel kabarıyor. Tüm hamurlarımı beze haline getirip masamın üzerinde çay tabağı büyüklüğünde açtım elimle. Orta kısımlarını bir çay kaşığı kadar ortalama labne peynirini bıraktım ve gördüğünüz şekilde poğaçalarımı kapatıyorum. Çok sıkı kapatın, peynirleriniz pişerken taşmasın. Gördüğünüz gibi öncelikle uç kısımları iyice sıkıştırıyorum, çekiştirip uç kısımlarını katlayıp ters çevirip üzerine doğru birazcık bastırıyorum. Ve yağlı kağıt serili tepsime yerleştiriyorum. Sıkı kapatmakta çok önem vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer peynirleriniz taşarsa hiç hoş bir görüntü olmaz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede ortalama yirmi dakika yirmi beş dakika poğaçalarımı pişiriyorum. Gerçekten mutlaka denemeniz gereken müthiş bir lezzet. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.